Arkadaşlar burada COVID P C R'ı pozitif olan, çok fazla semptom olmayan bir hastamızın bilgisayarlı tomografi görüntülerini inceleyeceğiz. Burada akciğer yukarıdan kesilip tepeden bakıyoruz. Burası soluk borusu, akciğerlerin üst kısmı, omurgası, imam tahtası dediğimiz sternum kemiği. Aşağı doğru iniyoruz. Bunlar akciğerlerin parankim dokusu. Buralarda herhangi bir lezyonu yok hastamızın. Şurada küçük lezyonları başlamış. Evet. Şurada var. Evet. Burada. Şurada. Şu alanda. Gene burada daha geniş infiltrasyon alanlarımız var. Covid'e bağlı. Ee, klasik görünüm haline gelmiş. Viral pnömonilerin hepsinde aynı şeyi görüyoruz. Şunlar zatürre alanları hastamızın. Zatürre alanı, zatürre alanı, zatürre alanı. Her iki akciğerde genelde oluyor. Normal zatürrelerden farklı. Burada da zatürre alanlarını görüyoruz. Gene aynı şekilde her iki akciğerde değişik yoğunlukta zatürre alanlarımız var hastamızın. Burada da evet, burada biraz daha geniş bir alanımız var. Aynı alan aşağı doğru iniyor. Evet, e, bu hastamızın genel durumu gayet iyi. E, şikayetleri çok hafif bir öksürük dışında şikayeti yok. Onun için e, evde Sağlık Bakanlığı'na haber verildikten sonra evde takipleri yapılan bir hastamız. Vital bulguları iyi, oksijen satürasyonu iyi. Gördüğünüz gibi zatürre olmasına rağmen evde e, tedavi ettiğimiz bir hasta. E, bu hastalarda bu zatürre alanları eğer geniş, e, geniş alanlar oluyorsa o zaman hastanede takip ediyoruz hastaları. Onunla ilgili de bir görüntü şimdi sizlerle paylaşacağım.